Merhaba arkadaşlar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Euro Truck Simulator iki bölüm bire hoş geldiniz arkadaşlar. Şurada Esad'ın e, video çektiği için şeyi var onda. Ay, Esad'ınkine girdim. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen videoyu durdurayım. Bundan çıkayım geleyim. Evet arkadaşlar, geldim şu an. Ee, ismimizi şu an hemen Enes yapalım. Evet arkadaşlar, bayağıdır video gelmiyordu. Neden gelmiyordu? Onları hem sohbet ederek açıklayacağım, hem oyunumuzu oynayacağız. Nerede benim adamım? Ha şu. Ee, evet arkadaşlar, şimdi neden gelmiyor onu açıklayayım. Biliyorsunuz ki L G S vardı. L G S'ye çalıştığımız için e, gelemiyordu. Ee, onun için yani bizden çıkanlar oldu. seksen aboneye kadar düşmüşüz. Skyline'dan girmedim lazım. Neyse sen kal. seksen aboneye kadar düşmüşüz. Olsun, biz yine toparlarız. Sizin sayenizde. Hmm, tamam. Ee, arkadaşlar şunu hemen ben durdurayım. Gelince geleyim. Evet arkadaşlar, şu an geldi. L G S'ye çalıştığımız için e, video atamıyorduk. Kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyoruz. Bugün ayın yirmisi zaten. L G S'den geleli bir iki saat falan oldu. Ee, işte öyle yani. L G S için gelemiyordu video. Ama artık tekrardan gelmeye başlayacak. Bugün ayın yirmisi ama ben bunu büyük ihtimalle yarın değil de ondan sonraki gün atarım. Pazartesi videoda olur yani bu herhalde. Aynen, düşüncem öyle. Neyse, şu an nereye gidelim? Şuraya gidelim. Almanya. Eğitim hayır. Girsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldi şu an. Hmm. Burası girsin hemen burası. Öyle işte arkadaşlar. Video atamama sebebimiz L G S'ydi yani. Başka bir şey değil. Hemen oyunun sesini kısayım. Hem de şu tuşları hemen ayarlayayım ben. Ses. Müzik.
Ya da yok, neyse. Sonra yaparız. Şimdilik. Evet, şimdi hemen bir başlayalım. Arabamız bu. Ben aslında bir tane video çekmiştim. Ama o videoyu <laughs> yanlışlıkla sildim ben. Ondan. Gitti yani o. Evet. Arkadaşlar muhabbet edelim diyeceğim. Ne edelim? Bayağıdır canlı yayın da gelmiyor, artık onlara da başlayacağız. Video gelmeyince canlı yayın da gelmiyordu. Çünkü laptopu elime alamıyordum. Hep uf. Ay, kırmızı ışıkta geçtik. Ee, neydi? Heh, hep kardeşimin oluyordu laptop. O yüzden olmuyordu yani. Oo, kırmızı ışık. Hayır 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 hayır. Oh. El freni çekmesem duramazdım. Bir dakika arkadaşlar. Ben fren gücünü fulleyeyim ya, bir dakika. Seçenekler. Oynanış. Ee, fren gücü, fren gücü, fren gücü. Trafik cezası falan açık olsun yani. Ee, yağmur yağma ihtimalini şöyle yapalım. Heh, frenleme şiddeti. Fulle. Tamam. Aniden dursun ya. Çünkü durmuyordu böyle hiç. Şöyle olsun aynen. Oh, tekrardan büyümeye çalışacağız arkadaşlar. Benim bayağı iyi bir hesabım vardı Euro Truck'ta. Ama e, ben oynamadığım için silmiştim. Bir video için tekrardan yapıyorum. Ha, fren güzel, tamam. Hop hop hop. Dönüşü kaçırdık. Oha.
Evet. Kurallara uyalım. Bugünkü L G S nasıl oldu dersiniz arkadaşlar. L G S sözel bölüm kolaydı fakat sayısalda matematik cidden bayağı bir zordu. Çok takıldım ben. Ee, Türkçe sözel bölümde Türkçeyi kırk dakikada bitirdim. Ee, sorular biraz uzundu. Bazıları tabii ki. Ama kolaydı yani. Sözel bölüm kolaydı. Fakat sayısal bölümde zorlandım. Ama yetiştirememe gibi bir şeyim olmadı. İkisini de derken bitirdim. L G S'ye girenler bir yorumlarda kendi belirtsin. Bir de e, hangi liseye gideceksiniz onları da söyleyin. Hangi lise istiyorsunuz ya da. Yağmur yağsın da silecekleri çektirelim. Evet, dönüş geliyor. O arkadaki şeyi yıktık. Ee, şey işte tabelayı. Şimdi bakın nasıl sallanır, iyi izleyin. Lan lan lan. Heh, teker kalktı gibi geldi de. Hadi evin aslan parçası. Lan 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 ben ne yapıyorum? Huu, neler oldu öyle? Ben niye buraya girdim? Bir dakika bir dakika bir dakika. Önünü kesmem lazım senin. Bir şey diyeceğim, farlar yanıyor ama hiç yanıyor gibi değil he. Bakın. Yanıyor gördüğünüz gibi. Bak şimdi kapatacağım. Kapalı. He, yanıyor. <laughs> Yandığı belliymiş aslında. Oo! Lan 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 lan. Dorsede hasar yoktur inşallah. Ah be. Beynim sarsıldı, o neydi? Aslında hiçbir şey yoktu yani. S- sıyırdım böyle sadece. doksan beş kilometremiz kalmış. İleride e, başka tırlar ve garajlar da alacağız tabii ki.
Benim eski şeyimde, hesabımda dört tane arabam, iki tane garajım vardı. Yani bu kendi oyunum verdiği garaj vardı. Bir de üç tane tır sığdıran bir garajım vardı. Hepsi de modifiyeliydi yani arabaların. Ama ona uğraşmıştım bayağı. Dörtlü ekip gidelim mi? Evet. Hop hop. Lan muz elim kaydı. Selektör çıkalım. Oha oha oha. Virajı alamadık. Dönmedi ama. Bir geriye salıp salıp ne ya? Geri geriye sarıp heh, geriye sarıp izlerseniz ben direksiyona bakarsınız. Direksiyonu ben çevirdim ama dönmedi. Benim suçum değil. Şurada arkadaşlar ben lan lan lan. Şurada işte yatıyorum ben. Bir dakika bak. Nasıl makas atılır? Atamam buradan ya. Tuh. Tuh ne ya? Ben konuşmayı unutmuşum. Hadi abim evine. Hayır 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 hayır. hayır. Ha abi, ooo ben ne yapıyorum ben ya? Hasar yirmi iki nedir ya? Hop hop hop. Yavaş. Artık arkadaşlar ciddi oynuyorum. Bakın şimdi. Prof nasıl oynanır? Şey, E T S iki profu nasıldır? İyi izleyin. Part bir. Ne kadar hızlı gidersem gideyim hiçbir şey olmayacak bak şimdi. Hop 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 hop. Aslan parçası. Sadece girmesem gidiyorduk. Gazı var onun. Tamam, sıkıntı yok, benzin falan. Her şey var, mazotu. Her şeyi saydım ya. <laughs> Uykusu yok. Şöyle sürmeye çok korkuyorum. Böyle. Çok tehlikeli. Bak bak. Orada yemedi. Öyle gidelim diyecektim de yemedi. Tıra çarparız marparız. Korkuyorum ha. Ha baba hayır hayır. Oh, korkuyorum. Belim ağrıyor. Bir de arkadaşlar çıkışta yağmur yağdı. Islandık da.
Oo, yavaş. Ama ya kırmızı ışık yanıyor, frenliyorum, yeşil ışık yanıyor. Bakın arkadaşlar, az önce söyledim, ben şurada yatıyorum. Hop. Aslan parçası. Bir yol var. Ee, şurada yatıyorum. Elimle gösteriyorum <laughs> sanki görüyorsunuz. Şu sağda da işte mavim var bizim ama şu an e, işte, e, tatil, pazar bugün. Tatil. Hayır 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 hayır. Ama bak cidden senin yaptığın var ya, adamlığa sığmıyor. Polis mi? Siren sesi duydum. Oh, Allah'tan frenler çok iyi. Siren sesi duydum ben. Bu oyunda polis var mıydı ya? Hadi. Amca, nasılsın? Hadi gel gel. Gel kapışalım seninle. Bak yol verdim sana bak. Geçemiyor. <laughs> Tamam anne. Yemek yiyecekmişiz. Bir dakika. Şimdi. Of ya. Hayır hayır. Oy, nasıl durdum ben öyle. Şimdi arkadaşlar o zaman iki dakika durdurayım ben. Bir yemek yiyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, şimdilik. Nerede kalmıştık, devam edelim. Bir kilometre yolumuz kalmış. Her bölüm bir yol çekeceğim arkadaşlar. Ama işimizi tamamlayıp e, şey geçelim. Ve kaşıyor. Ama ya. Niye yavaşlattınız beni? Heh. Oo, kırmızı ışık. Kırmızı ışık da geçti. Yok lan, ben burada sanıyorum. <laughs> Kırmızı ışık ilerideymiş. Hadi. Heh. Ay. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan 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 yanlış geçtik. Bir dakika şimdiki.
Nerede nerede nerede? Nerede bu? Ha bir dakika bir dakika. Hoba. Efendim sus sus. Kapıyı kapar mısın? İki saat oradan bir şeyler diyor. Nerede ki? Efendim dur abicim. Tamam bekle. Ay, şimdi geri geri mi park etsek? Dur, geri geri park et. Hı. Şu an çok konsantreyim. Hadi. B. Bir dakika, niye olmadı? Ben arkadaşlar bunu yapıp geleyim çünkü en iyisi uğraşırız biz buna. <laughs> Bir dakika. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu an park ettim. Çok zor oldu. Ee, bayağı bir ilerledik. Evet. Şimdi ee, biraz tırlara bakalım. Şu an zaten alamayız. Ee, bir yol daha gideceğiz herhalde. Bir yol daha gideceğiz. Ondan sonra bize bir şey gelmesi lazım. Posta. O postada yüz bin kredi çekeceğiz. Onunla bir tır alacağız. Öyle bir şeyler yapacağız işte. <laughs> Sonrasına bakarız. Evet. Heh, ilk garajımızı verdi. Evet. Şimdik sürü yapıyoruz. Tek seferlik bir iş.
Ne alalım ne alalım. Ya şu niye göstermiyor? Dafmış. Alalım. En pahalısı olsun bizim olsun. Artık kurtulduk L G S'den. Bakayım hangi liseye gideceğiz. Evet şimdi aslan parçası. Motoru bir durdur. Neymiş yükümüz? Traktör. Araba zor çalıştı. Araba değil, tır. Bakın şimdi. Baksanıza zor çalışıyor. Ha. Heh geldi. Evet, postamız geldi. Yok lan, bu değil. Ya yüz bin kredi gelmesi lazım. Herhalde bir el daha, ay bir el daha diyorum. Bir şey daha atıp ee, bir yol daha gidip gelince verecek bana. Bakalım ne kadarmış? iki yüz otuz sekiz kilometre çok değil fakat şu an yapamayız. Biz bir hemen kenara çekelim. D A F. Hadi. Hı. Hadi be. Hı. Bir dakika şimdi. Tamam. Yak dört liraya. Ops. Hava stop. Duruş çok güzel değil mi?
Neyse, evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız kanala abone, ol- abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.